Sen anama de ki, oğlun şehit olmaktan gurur duydu. Sen de şehit anası olmaktan gurur duy de.
Bodrum Sanayici ve İş Adamları Derneği BOSİAD, her yıl olduğu gibi bu yılda on sekiz Mart Çanakkale Zaferi dolayısıyla bir etkinlik düzenliyor.
İşte Anadolu toprağının sırrı bu. Kimi can, kimi kan kardeşi.
on yedi Mart akşamı saat on dokuzda Oasis'te bulunan Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenecek olan etkinliğe eğitimci yazar Halit Akçor katılacak. Gecede eğitimci yazar Halit Akçor'un hazırlayıp sunduğu Bir Milletin Doğuşu Çanakkale konulu konferans verilecek. Konu hakkında bir açıklamada bulunan BOSİAD Yönetim Kurulu üyesi Vural Öztürk,
Malumunuz <clears throat> Çanakkale Deniz Zaferi e, şehitleri anma günü nedeniyle BOSİAD olarak her yıl geleneksel olarak kutladığımız Çanakkale Zaferi ve şehitleri anma günü dolayısıyla bir etkinlik düzenliyoruz. E, konferansa e, eğitimci yazar Halit Akçor, e, Bir Milletin Doğuşu konulu adlı bir konferans olarak düzenlenecektir. E, bütün Bodrum halkına pazar akşamı saat on dokuzda Oasis Nurol Kültür Merkezi'nde sizin vasıtanızıyla bütün hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Bekliyoruz. Güzel bir konferans olacaktır. Sunumu hocamız ayarlamış. Ee, o günün anısını hatırlatan güzel sunumlar gerçekleştirmiş. İnşallah güzel bir sunum olacak. Bütün halkımızı bekliyoruz.
Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Evlatlarım şehit.